Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Eşi Burak Özçivit'le kayak tatilinde olan Fahriye Evcen bir kaza yaşadı, nasıl olduğunu anlamadım dedi ve sargılı bir şekilde görüntülerini gönderdi. Buyurun haberimizde.
Evet, iki bin on altı yılında birlikteliklerini Karan ve Kerem ile taçlandıran sanat camiasının gözde çiftlerinden Burak Özçivit ile Fahriye Evcen son olarak kar tatilinden paylaşımlarda bulunmuştu. Kayak keyfi yapan Özçivit ailesinin pozlarını takipçilerinden beğeni yağmıştı. Sosyal medya hesabından paylaşımlarına devam eden Fahriye Evcen'den bu defa hayranlarını üzen bir kare geldi maalesef ve Fahriye Evcen elini sakatladığını paylaştığı kareye nasıl olduğunu asla anlamadım notunu düştü. Fahriye Evcen elini sakatladığını paylaştığı kareye nasıl olduğunu asla anlamadım notunu düştü. Evcen'in baş parmağının sargılı olduğu görüldü. Kuruluş Osman dizisinin başrolü Burak Özçivit ile mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kariyerinin yanı sıra aile hayatıyla da merak edilen ünlüler arasında. Yer aldığı reklam projeleriyle adından söz ettiren Evcen bu sefer de ailesiyle gündem oldu. Güzel oyuncunun kardeşleriyle olan benzerliği ise görenleri şaşkına çevirdi. Ve bizler de kanalımız olarak bir kez daha Fahriye Evcen'e geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.